Cennet nasıl bir yer? Tek bir, getirmeye devam edin. Köşkler, bahçeler, üzerinde karşılıklı oturup sohbet edilen koltuklar, tepsiler içinde dolaştırılan meyveler, içecekler, ince ve kalın ipeklerden elbiseler, iri gözlü hurilerle selamet ve emniyet içinde bir hayat. Hiçbir korku, endişe ve yorgunluğun, bu güzellikleri kaybedersem türünden hiçbir endişenin hissedilmediği bir alem, DARÜ'L HULD. Ebedilik yurdu olarak bilinen cennet nasıl bir yerdir? Genişliği gökler kadar olan bir yerdir. Cennete girmeye hak kazandıysanız, sizi cennet kapısında melekler ordusundan iki melek karşılar. Üstünüze altın nakış edilmiş ipek yeşil bir elbise giydirilir. Üzeri altın kaplı lapılar açılır ve içeride aklımızın idrak edemeyeceği temiz su kaynakları, bozulmayan süt ve bal ırmakları sizi karşılar. Cenneti makamınıza giderken çeşitli meyveler ve ağaçlar görürsünüz. Yerler yeşil çimen kaplıdır. Türlü meyveler, hurmalıklar, nar ağaç bağları, dikensiz sedir ağaçları, salkımları sarkmış muz ağaçları, çeşit çeşit kuş etleri arasında cenneti makamınız olan altın ve pırlanta kaplı evinize ulaşırsınız. Cennettekilere hizmet etmek için ölümsüz gençler dolaşır, onlar güzelliklerinden dolayı saçılmış birer inci sanılırlar. Bu gençlerin inciden yapılmış elbiseleri ve altın çarıkları vardır. Bu gençler altın kadeh ve tepsiler dolaştırırlar, tepsilerin üzerlerinde dünyada hiç tadılmamış meyveler vardır. Cennetliklerin canlarının istediği ve gözlerinin gördüğü her şey orada hazır bulunur. Cennette yiyip içmesi bir ihtiyaçtan dolayı değil, eşi benzeri görülmemiş türlü türlü meyveleri, yiyecekleri, içecekleri yeme ve içme zevkini tatmak içindir. Yeme içmenin hemen ardından, yiyip içilen şeyleri dışarı atma ihtiyacı hatıra geleceği için son derece hoş ve latif olan bu yiyecek ve içeceklerin hafif bir geğirti ve ter ile kolayca dışarı atılacak. Üstelik bu geğirtinin ve terin son derece hoş kokulu olduğu için kimseyi rahatsız etmeyecektir. Cennetlikler için pek çok güzelliklerle nitelenmiş tertemiz eşler yaratmıştır. Rivayet edilir ki insan doğarken, dünyadaki eşinin ruhundan cennete onun için bir eş yaratılır ve onu cennette beklemeye başlar. Cennetteki en büyük nimet Allah'ı görmek, onunla sohbet etmektir. Peygamber Efendimiz de bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki siz şu ayı görüşünüz gibi, Rabbinizi de göreceksiniz. Ve o sırada izdihamdan ötürü birbirinize zarar vermiş de olamayacaksınız. Müminler cennete girdikten sonra Allah'ın müminlere daha vermemi istediğiniz bir şey var mı diye soracağı, onların bu soruya daha ne isteyelim diye cevap vermeleri üzerine Allah'ın kendisini müminlere göstereceği rivayet edilir.
Musa sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine, cennetliklerin en aşağı derecesi nedir diye sordu. Allah Teala da şöyle buyurdu. O, cennetlikler cennete girdikten sonra çıka gelen bir adamın derecesi olup kendisine, cennete gir denir. Ya Rabbi, herkes yerine yerleşmiş ve alacağını almışken ben nereye gideceğim der. Ona, sana dünya hükümdarlarından birinin mülkü kadar yer verilse razı olur musun diye sorulur. O da, razıyım ya Rabbi der. Bunun üzerine Allah Teala ona, işte öyle bir mülk senindir. Bir o kadar daha, bir o kadar daha, bir o kadar daha, bir o kadar daha buyurur. Beşincisinde o adam, razı oldum ya Rabbi der. Allah Teala ona işte bu kadar şey hep senindir. Onun on misli de senindir. Bir de neyi arzu ediyorsan, gözün neden hoşlanıyorsa hepsi senindir. Buyurunca adam, razı oldum ya Rabbi diyecek. Daha sonra Musa aleyhisselam, ya Rabbi, cennetliklerin en üstün derecesi nedir diye sordu. Allah Teala şöyle buyurdu. Onlar benim seçtiğim kullardır. Onların keramet fidanlarını kudret elimle ben dikip mühür altına aldım. Onlara hazırladığım nimetleri ne bir göz görmüş, ne bir kulak duymuş, ne de bir kimsenin hatır ve hayalinden geçmiştir. Allah Teala'nın iman ve amellerini beğenip seçtiği kullarına keramet fidanları dikmesi, onları özel ağırlaması demektir. Bu nimetleri mühür altına alması, onlara olan ikramını garanti altına alması ve kesinlikle değiştirmemesi anlamındadır. Bu nimetlerin nasıl olduğu konusunda hiçbir bilgi verilmemekte, onları kimselerin görüp duymadığı, hatta hayal bile edemediği belirtilmek suretiyle, bu nimetlerin en üstün ve tamamen özel ikramlar olduğu ifade edilmektedir. Cennette inciden yapılmış bir ev vardır. Bu muazzam evin eni ve boyu altmışar mil uzunluğundadır. Üstelik onun dört bir köşesinde, müminin eşinden ve hizmetkarlarından meydana gelen birer ailesi bulunacaktır. Bir mil bin sekiz yüz metreden fazla olduğuna göre yüz on bin metreden daha büyük bir yerde ailelerin birbirini görmemesi tabidir. Cennette iyi kullarına altından, gümüşten ve daha başka değerli madenlerden yapılma köşkler, saraylar ikram edilecektir. İnsanların hayal edemeyecekleri kadar mükemmel ve olağan dışı güzelliklerin yaşanacağı cennette, işte böylesine farklı ve uzay alemine benzer hayat tarzları da olacaktır. Müminlerin yüksekçe bir cennette yaşayacaklarını belirten benzersiz güzellikte hayat tarzları vardır. Yüksekteki köşkler diye tercüme ettiğimiz guref kelimesi, Kur'an-ı Kerim'de tekil olarak geçmekte ve ona yüksek makam anlamı verilmektedir. İşte onlara sabretmelerine karşılık cennetin en yüksek makamı verilecek, orada hürmet ve selamla karşılanacaklardır. Cennetin en yüksek makamlarını sadece peygamberlere ayırmaması, gelmiş ve gelecek bütün kullarından bu eşsiz makamları elde etmek isteyen herkese bu fırsatı vermesi, onun adalet ve merhametinin yüceliğini göstermektedir.
Cennette, cennetliklerin her hafta gittikleri bir çarşı vardır. Orada yüzlerine ve elbiselerine cennet kokuları üfleyen bir kuzey rüzgarı eser ve böylece güzellikleri daha da artar. Eskisinden daha güzel ve yakışıklı olarak eşlerinin yanına döndükleri zaman aileleri onlara, "Vallahi güzelliğinize güzellik katılmış," derler. Onlar da, "Vallahi yanınızdan ayrılalı beri siz de daha bir güzel olmuşsunuz," derler. Cennetlikler cennete girince bir kimse şöyle seslenir: Siz cennette ebediyen yaşayacak, hiç ölmeyeceksiniz. Hep sağlıklı olacak, hiç hastalanmayacaksınız. Hep genç kalacak, hiç yaşlanmayacaksınız. Hep nimet ve mutluluk içinde yaşayacak, hiç keder ve sıkıntı çekmeyeceksiniz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir videonun sonuna geldik, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tek bir getirmeye devam edin.